Sevgili takipçilerim merhabalar. Bu videomuzda 13 Nisan 2025 Terazi Dolunayı'nın Türkiye genel yorumlarını paylaşacağım. Sizin de astrolojiye ilginiz varsa, daha fazlasını ve her hafta burcunuzun yorumlarını öğrenmek istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hep birlikte daha güçlü olalım ve gezegenlerin hayatımızdaki etkilerini keşfetmeye devam edelim. 13 Nisan 2025'te İstanbul'a göre sabaha karşı saat 03:30'da gerçekleşecek olan Terazi burcundaki dolunay oldukça özel. Çünkü Koç burcundaki Güneş ile Şiron tam kavuşumda olacak. Karşılarında ise Ay, Terazi burcunun 23 derecesinde. Yani gökyüzü bize net bir mesaj veriyor. Geçmişin yaraları şifalanmadan geleceğe huzurla yürüyemezsiniz. Peki Türkiye için bu ne anlama geliyor? Hangi alanlarda sarsıcı değişimler kapıda? Hangi konularda şifa ve yüzleşme zamanı geldi? Şimdi tek tek bakıyoruz. Dolunay 4. ev ile 10. ev aksında gerçekleşiyor. 4. ev halkı, iç huzuru, kök değerleri temsil eder. 10. ev ise devleti, otoriteyi ve yönetimi. Terazi burcundaki ay, halkın adalet ve denge arayışında olduğunu gösteriyor. Koç'taki Güneş-Şiron kavuşumu ise yönetim tarafında bir güç gösterisi. Ancak bu güç ifadesi aynı zamanda yaralayıcı, aceleci ve sorgulayıcı. Yani halkın beklentisiyle devletin tutumu arasında büyük bir uyumsuzluk ortaya çıkabilir. Geçmişte açılmış ama iyileşmemiş dosyalar yeniden gündeme gelir. Şiron'un Koç'ta olması, kendine güven temasını zorlayarak, lider kadroların kendi içlerindeki güvensizliklerle yüzleşmelerine neden olur. Türkiye'nin yükseleni Yengeç olduğu için, haritanın birinci evinde Mars yer alıyor. Bu çok önemli. Yani tepki, savunma, müdahale enerjisi son derece aktif. Bu yerleşim, halkın çok kolay tetikleneceğini, hassasiyetlerin artacağını gösteriyor. Devletin iç güvenlik politikaları veya savunma refleksler hızla devreye girebilir. Sınır güvenliği, askeri yatırımlar, iç asayiş konuları gündemde ilk sıraya yükselebilir. Özellikle duygusal söylemlerle yapılan siyasi açıklamalar toplumu daha da hareketlendirebilir. Kadersel üçlü: Venüs, Satürn ve Kuzey Ay düğümü Balık'ta. Bu dolunayın bir başka dikkat çeken etkisi ise 9. evde gerçekleşen büyük kavuşum. Venüs Retro, Satürn ve Kuzey Ay düğümü. Üçü de Balık burcunda ve Türkiye haritasının 9. evinde. 9. ev dış ilişkiler, uluslararası hukuk, eğitim ve inançlar alanını temsil eder. Bu kavuşum, geçmişten gelen uluslararası meselelerin yeniden gündeme geleceğini gösteriyor.
Dış politikada sorumluluk alma zamanı. Özellikle geçmişte yarım kalan anlaşmalar, davalar veya krizler yeniden konuşulabilir. Akademi, din kurumları, mahkemeler gibi yapılarda derin dönüşümler yaşanabilir. Ayrıca Venüs'ün retro olması, kadın hakları, eğitim ve etik değerlerle ilgili geri dönüşleri, toplumsal tartışmaları gündeme taşıyabilir. Bir de maddi konularda daralma yaratabilir. Uranüs Boğa'da 11. evde. Sosyal ve ekonomik yenilik. Bu tutulmada Kova burcu yükseldiğinden yönetici gezegeni olan Uranüs, Türkiye haritasının 11. evinde Boğa burcunda yer almaktadır. Bu yerleşim, toplumsal projelerde, ekonomik sistemlerde ani değişimleri işaret eder. Kripto para, finansal teknolojiler, tarım destekleri veya sosyal güvenlik gibi alanlarda yenilikçi adımlar atılabilir. Ancak Uranüs'ün doğası gereği, bu adımlar beklenmedik biçimde gelir. Ayrıca 8. evdeki Kova burcu, ortak kaynaklar ve dış borçların yeniden yapılanmasını, ekonomik reformları işaret eder. Meclis kararları ya da halk oylamalarıyla yeni sistemlere geçiş olabilir. Sosyal yardımlar ve vergilerde radikal düzenlemeler yapılabilir. Sevgili dostlar, 13 Nisan 2025 Terazi Dolunayı, Türkiye için sadece bir gökyüzü olayı değil, bir yüzleşme ve yeniden yapılanma süreci. Devlet ve halk arasında geçmişte yaşanmış ama unutulmayan sorunlar yeniden açılıyor. Uluslararası ilişkilerde karmalar çözülmek, bazı borçlar ödenmek istiyor. Ekonomik ve sosyal sistemlerde sarsıntılar. Ama aynı zamanda yeniden doğum var. Son olarak şunu unutmayalım. Şiron'un olduğu yerde yara vardır. Ama aynı zamanda şifa da oradadır. Koç burcu, yeni bir yol açar ama terazi, o yolu adaletle yürümek ister. Bu dolunay, hem yara hem ilaç gibi çalışacak. Bize düşen ise, dengeyi kurmak. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer buraya kadar izlediyseniz, astrolojiye olan ilginiz kesinlikle çok büyük. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü her gün yeni ve heyecan verici astroloji içerikleriyle karşınızda olacağız. Ayrıca, sevdiklerinizin de bu bilgileri keşfetmesini istiyorsanız, videomuzu paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı da unutmayın. Sizin yorumlarınızı, sorularınızı ve astrolojik merak ettiklerinizi çok merak ediyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Astrolojinin gücüyle daha fazla keşif yapmak için kanalımıza katılın. Birlikte büyüyelim ve büyük bir aile olalım.